Merhaba sevgili arkadaşlar, ben doçent doktor Çiğdem Çalapkulu. Bugün sizlerle beden dilimizin bize neler söylediğini konuşacağız. Şimdi biliyorsunuz ki biz insan olarak iletişim kurmayı çok seviyoruz ve bunu da dışarıya gösteren en büyük özelliğimiz bizim beden hareketlerimiz. Biz beden hareketlerimizle dışarıdaki insanlara çok fazla mesaj veriyoruz. Şimdi bunları ben size 5 başlık altında ne yaptığımızda nasıl algılandığını size tek tek açıklayacağım. Şimdi öncelikle beden dilimizin karşı tarafa pozitif bir mesaj vermesi için öncelikle dik durmayı alışkanlık haline getirmeliyiz. Çünkü dik duruş öncelikle bizim kendimize olan saygımızı ve sevgimizi gösterir. Yani biz dik durduğumuz zaman karşı tarafa özgüvenli mesaj vermemizin yanı sıra kendimizi de ne kadar sevdiğimizi, ne kadar değerli olduğumuzun, konuşmaya hazır olduğumuzun ve ciddiyetimizi hissettirmiş oluruz karşı tarafa. İlk yapacağımız şey beden dilimizle ilgili dik duruşu sağlamak. Dik duruş için de omuzları geriye doğru vermek, beli hafifçe içeri almak ve çenede mümkün olduğu kadar 90 derecelik açıyı yakalamak. Burada 90 derecelik açıyı abartmamak gerekir çünkü o zaman üstten bakışa sebep olur. Ama şöyle ki tam böyle yüzüne bakacak şekilde 90 derecelik bir dik duruş karşı tarafa kendinizin de değerli olduğunu ve karşı tarafa da değer vererek onu dikkatli dinlediğinizi gösterecektir. Bununla birlikte şimdi gelelim ikinci önemli beden dili mesajına. Tahmin edeceğiniz üzere iki tane konu var. Bunlardan biri gözlerimiz, ikincisi de el kol hareketlerimiz. Şimdi dilerseniz gözle başlayalım. Şimdi göz teması ilişkilerimizde, iletişimde o kadar önemli ki biz göz temasıyla, gözlerimizin bakışının şekliyle ilişkilerimizi yönlendiriyoruz. Biz bunu sözlerle olduğunu sansak da aslında bizim beden dilimiz karşı tarafa sözlerimizden çok daha fazla mesaj taşır. Hatta biliyorsunuz ki birçok şarkıda gözler kalbin aynasıdır, gözler yalan söylemez gibi şarkı sözleri var. Göz teması kurmak ilişkilerde çok önemli. Yani biz beden dilimizi dik duracak şekilde konumlandırdıktan sonra karşımızdaki kişinin gözlerine bakmak bizim ilişkilerimizi pozitif yönde yönlendirecek. İlişkilerimize iyi gelecek göz teması kurmak. Ama tabii ki bunu da abartmamak gerekir. Çünkü devamlı olarak birinin gözünün içine bakmak da bir saldırgan mesaj da verebilir. O nedenle ara ara gözlerimizi başka yere çevirecek şekilde göz temasını kurabiliriz. Diğer konu da açık el hareketleri. Şimdi ellerimiz bizim bedenimizdeki dışarıya yansıyan uydularımız gibidir. Biz ellerimizle verdiğimiz mesajı etkili hale getirebileceğimiz gibi mesajın etkisini de azaltabiliriz. Örneğin elinizi masanın altına koyduğunuzda otururken burada bir güvensizlik ve özgüvenle ilgili bir soru işareti verirsiniz karşı tarafa. Ancak yemekteyken elinizi masanın üstüne koymak, şöyle dirseklerden yarım bir şekilde, bu karşı tarafa Özgüvenli olduğunuzu hissettirecek. Şimdi konuşurken ellerinizi açık bir şekilde konuşmak şu mesajı verir. Ben seninle aslında iç dünyamı paylaşıyorum. Seninle samimi bir şekilde iletişim kuruyorum. Yani senden sakladığım, gizlediğim herhangi bir şey yok deriz. O nedenle açık el hareketlerinin kullanımı beden dili için çok önemlidir. İlişkilerimize pozitif bir etki bırakır. Bununla birlikte şimdi ülkemizde değerlilik konusu o kadar az işlenmiş ki, yani aileler çocuklarına ve kendilerine o kadar az değer veriyor ki bu onların konuşma dillerine ve hareketlerine yansıyor. Nasıl? Örneğin yavaş hareket etmek ve kontrollü hareket etmek ülkemizde nadir rastlanan bir durum. Herkes çok hızlı, çok hızlı konuşuyor. Elini kolunu böyle kontrolsüz bir şekilde hareket ettiriyor. Şimdi bu videoda bence en önemli şey bizim kontrollü hareket etmemiz ve mümkün olduğu kadar yavaş konuşarak yavaş hareket etmemiz. Beden dilimizi yavaş hareket ettirmek. Bu nasıl bir mesaj verir karşımızdakine? Özgüvenli bir mesaj verir. Yani ben değerliyim, aynı dik duruş gibi. Hem de hareketlerimin farkındayım. Sana da değer veriyorum ve acelem yok. Yani şu an içinde olduğum zaman içinde hep vurgulanır ya anda kalmak. Anda kalmayı biz beden dili hareketlerimizle gösterebiliriz. Onun da göstergesi yavaş ve kontrollü olmak. Yani ne kadar yavaş, ne kadar sakin, ne kadar böyle kendinizi bilir şekilde hareket ettirirseniz bedeninizi o kadar karşıya güven verirsiniz. Tabii ki bizim hatırlamamız gereken çok güzel bir şey var. Biz gülümsemeyi çok seviyoruz değil mi? Bize gülen insanları da çok seviyoruz. Beden dili içerisinde gülümsemeyi hatırlamak bu aramızdaki sevgi bağını, ilişki bağını güçlendirir. Birbirimize güven veririz. Gülümsemeyi kim sevmez? Herkes gülümsemeyi sever değil mi? Bize gülünmesini de çok severiz. Çünkü biz gülen birini gördüğümüz zaman içimizde bir mutluluk olur. O nedenle beden dili için gülümsemeyi hatırlamalıyız. Biz de gülümsemeliyiz. Karşımızdakinin de gülümsemesi için ona bir alan bırakmalıyız. Bununla birlikte son söyleyeceğim şey de kişisel alanı korumak. Şimdi bizim ülkemizde aynı hızlı hareket etmek gibi, kontrollü hareket etmeyi çok bilmememiz gibi bizim kişisel alanı korumamız da çok zayıf. Biz kişisel alanda zayıf bir ülkeyiz. Özellikle İngiltere'de ve Amerika'da bu birinci alanımız, yani kendi mahrem mesafelerini o kadar iyi korurlar ki onların alanına yaklaştığınızda bunu hemen hissettirirler. Bir saniye, burası benim kişisel alanım. Bu alana giremezsin çünkü bu alanda ben hareket ediyorum. O yüzden ben çok değerliyim ki ben bu alanı korurken senin de alanını fark ediyorum, senin de alanına saygı gösteririm mesajı verir. Biz ilişkilerimizde beden dilimizi kullanırken bu kişisel alanı koruyacak mesajlar vermeliyiz. Örneğin biri ısrarla bilmiyor bunu, henüz daha bu bilgiye ulaşmış değil, kendini değerli hissetmiyor, karşı tarafa da nasıl değer vereceğini bilmiyor. Sizin alanınıza girmeye çalıştığında onu Önce beden dilinizle uyarabilirsiniz. Şöyle hafifçe kolunuzu açabilirsiniz. Yani alanınızı genişletebilirsiniz. Bununla birlikte sözlü olarak da söyleyebilirsiniz. Evet, bana çok yaklaştın, pardon, ben alanımı korumak istiyorum diye sözlü bir şekilde bile yanıt verebilirsiniz. Bu sizin bütün ilişkilerinize pozitif yansıyacak. Yani beden dilinizin ne söylediğini bilmek size ilişkilerinize çok büyük bir güç katacak. Bunun için vereceğim son bilgi, kendinizi dışarıdan bir kamerayla izlediğiniz zaman elinizi kolunuzu nereye koyduğunuzu gördüğünüz zaman oradaki hataları görme şansınız artacak. O nedenle lütfen kendinizi dışarıdan bir gözle görün. Dik mi duruyorsunuz? Eliniz kolunuz yavaş mı? Göz hareketlerinde göz teması kuruyor musunuz? Kontrollü müsünüz? Gülümsüyor musunuz? Ve kişisel alanınızı koruyor musunuz? Bunları dışarıdan kendinizi istediğinizde çok daha etkili bir şekilde kullanabilirsiniz. Benim bu videoda söyleyeceklerim böyle. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Sevgiyle kalın.